Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Madem ki Halide'yi seviyorsun, onun incinmesi pahasına da olsa derdini anlatıp onu derdine ortak etmelisin.
Ali Rıza'da böyle beni rahatsız eden bir şey var. Kuşkulanıyorum o çocuktan ben.
Halide'nin senin zaafın olmasına neden izin vermediğimi anlıyor musun?
Ne yapıp edip Haşmet'i yanında tut.
Baba, sizin Ali Rıza ile aranızda ne sorun var?
Sana da, o ortaklarına da, o yeni adamına da neyin ne olduğunu çok güzel göstereceğim.
Baba oğul hiçbir şey olmamış gibi. Ellerini kollarını sallayarak utanmadan bizim mahallemizde dolaşıyorlar oğlum.
Eğer böyle devam eder, uyarılarımı dikkate almazsa devletin adamı olduğunun anlaşılması an meselesi.
Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Arıza yeni bölümüyle yarın Show T V'de.